Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım, bugün sizlere iki tane deneme bonusu veren site paylaşacağım. Sitelerden birisi yatırım şartsız, diğeri ise yatırım şartlı deneme bonusu veriyor. Birisi yeni, diğeri ise eski site olacak. Seriden ilk sitemiz ile başlayalım. İlk sitemiz 300 free bet deneme bonusu veriyor. Bu sitemiz sadece spor oyunları için deneme bonusu veriyor dostlarım. Farklı alanlar için deneme bonusu yok. Spor alanında minimum 1.40 orandan bahis yapmanız gerekiyor. Deneme bonusunun farklı bir çevrim şartı yok dostlarım. Deneme bonusuyla yalnızca bir defa çekim hakkınız var. Minimum maksimum da 1500 TL çekebiliyorsunuz. Yani 1500 TL yapıp tamamını çekebiliyorsunuz dostlarım. Bonus talebinizi sayfanın en üst kısmında bulunan hediye kutusu simgesi alanından ve profilinizde bonuslar alanından yapabiliyorsunuz. Sitenin adı GamaBet. Güncel giriş adresi de 382. Hadi şimdi ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz yeni dediğimiz sitemiz olacak. İkinci sitemiz 75 free spin deneme bonusu veriyor. Free spin satın alımı serbestmiş dostlarım. Bu free spinleri kullandıktan sonra hesabınıza gelen bakiyenin 40 katı kadar çevrim şartı var. Yani şöyle hesaplayacaksınız dostlarım. Diyelim ki 75 free spin'i kullandıktan sonra 100 TL bakiye elde ettiniz. O bakiyenin 40 katı yani 100 çarpı 40 4000 TL'lik çevrim yapmanız lazım. Çevrim yapınca da 50 TL yatırım şartı var. O yatırdığınız miktarda bir katı kadar çevrim yapmanız lazım. Ardından deneme bonusu ile 2000 TL'ye kadar çekim yapabiliyorsunuz. Deneme bonusunu da hesabım, bonuslar, bonus talep kısmından otomatik olarak alabiliyorsunuz dostlarım. Sitenin güncel giriş adresi 107. Sitenin adı da Game On. Dostlarım, siteyi tarayıcıda aratırken önce 107, sonra boşluk bırakmadan Game On, yanına da .com yazmanız lazım. Direkt olarak böyle yazdığınızda otomatik olarak siteye girersiniz. Dostlarım, bugünlük bu kadar. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.